Sayın Karayalçın e, bizlerle birlikte, hoş geldiniz. Genel Başkanım merhaba.
Hoş bulduk, iyi akşamlar. Ee, sizi selamlıyorum, konuklarınızı selamlıyorum.
Sağ olun, e, çok teşekkür ediyorum. Şimdi Gürsel Tekin'in de açıklamaları var ama bugün Y S K bir karar verdi. E, biri red, biri de e, onaylı. Dolayısıyla bu Y S K kararına da Cumhuriyet Halk Partisi'nden hemen bir itiraz geldi. Süreç nereye doğru evrilecek? on beş Eylül öncesinde sizce e, farklı bir durumla karşılaşır mıyız? Mesela on beş Eylül e, öncesinde bir ara karar gelir mi? Bunlar konuşuluyor mu efendim Cumhuriyet Halk Partisi cephesinde?
Ee, ben parti yönetiminde değilim. Dolayısıyla parti yönetimi adına bir şey söyle.
Ay, biliyorum, biliyorum ama en azından e, yapmış olduğunuz konuşmalardan yola çıkarak.
Ee, evet. E, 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 olanaklı değil. Tabii ki partili arkadaşlarımızla konuşuyoruz ve her türlü olasılığı dikkate alan değerlendirmelerde e, bulunuyoruz doğal olarak. E, ancak yönetimimizin e, A planı, B planı ya da planları e, var mı bilemiyorum. Tabii yönetim de değerlendiriyor ve ona göre e, önlemler e, alınacak. Bu kararla ilgili e, ben e, yetkin e, e, hukukçu arkadaşlarımızla e, konuştum, değerlendirdim. E, bunun e, iyi yanları var. E, bana göre iyi olmayan yanları var.
Nedir mesela iyi olmayan yanları?
E, iyi olan e, iyi olmayan yanı bu kararın, yani kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin e, vermiş olduğu Yüksek Seçim Kurulu'nun hakkını e, bana göre gasp ederek e, vermiş olduğu kararın e, değerlendirilmemesi, e, onun ortadan kaldırılmaması. Aslında e, biraz önce e, söylediğim yetkin hukukçularımız e, şunu da dile getirmekteler. Onun önemli olduğunu ben de düşünüyorum ve burada ifade edeyim. E, Yüksek Seçim Kurulu e, bir e, temyiz yeri değildir. Bir istinaf yeri değildir. Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu'nun e, vereceği karar e, yalnızca kendi görev alanına giren konularla sınırlıdır. E, kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararının kaldırılması için Cumhuriyet Halk Partisi İstinaf Mahkemesi'ne başvurmuştur. Kararı orası verecektir. Yüksek Seçim Kurulu'ndan böyle bir kararın beklenmemesi gerekir. Yüksek Seçim Kurulu'nun vereceği karar e, sizin de şimdi ekrana yansıtmış olduğunuz söz konusu ilçelerdeki e, dokuz ilçedeki kongrelerin durdurulmasına ilişkin kararın kaldırılmasıdır. Bu iyi bir karar. Ben bunu olumlu buluyorum. E, öbürünü de
Evet, yani Murat Bey şöyle söyleyebilir miyiz o zaman? Yani Asliye Hukuk Mahkemesi'nin üstü değildir Y S K diyebilir miyiz buna?
Yani öyle bir alt ilişkisi yok. Temyiz organı değildir.
Yoktur zaten.
Diyebiliriz tabii ki.
Üst alt ilişkisi
Çok
Yani Asliye
yok.
rahatlıkla.
Hukuk Mahkemesi'nin kararının orada e, temyiz edilmesi söz konusu değildir.
Tamam.
Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararı Bölge e, Adliye Mahkemesi'nde e, temyiz edilmiştir. Temyiz edilmesi için oraya başvuru yapılmıştır. Temyiz edilip edilmeyeceğini orada göreceğiz. Burada göremeyiz. Yani yetkin hukukçuların e, bence söylemiş olduğu şey budur. Bunu anlıyorum, kabul ediyorum. Öteki kararı, yani dokuz ilçede e, kongre çalışmalarının devam etmesi gerektiğine ilişkin kararı da e, büyük bir memnuniyetle karşılıyorum. Yani dolayısıyla İstanbul ilimizde e, kırk dokuz, e, otuz dokuzuncu kurultayımıza dönük kongre hazırlıkları devam edecektir. Bu olumlu bir gelişmedir. İşin olumlu yanı da burasıdır.
Evet. Peki Gürsel Tekin özelinde biraz gidelim. E, çünkü Gürsel Tekin İstanbul İl Başkanlığı e, atamasını siz nasıl buluyorsunuz? E, mahkeme çağrı heyeti olarak atadı. Bu sabah da çıktılar, bir açıklama yaptılar ama o heyetin içerisinden iki kişi ayrıldı. Şimdi üç kişi kaldılar ama e, yedek liste varmış. O yedek liste içerisinden tekrar bir geliş olacak mı olmayacak mı bakacağız. E, dolayısıyla Gürsel Tekin'in de ya
Bununla ilgili de Gürsel Tekin'in açıklamaları var birazdan. Bu konuyu da sordum kendisine. Birazdan bu konuyla ilgili de açıklamalarını hep beraber göreceğiz.
evet Ferhat Murat da konuştu demiştim Gürsel Tekin'le ilgili ama bir Murat Karayalçın'ın e, değerlendirmesini alayım. Bu Gür, Gürsel Tekin'in il başkanlığına atanmasını nasıl buluyorsunuz efendim?
E, ben bu
Gürsel Tekin İl Başkan atanmadı Hande Hanım. Geçici kurul.
Çağrı
e,
Geçici kurul. Ge- geçici kurul.
Heyeti Başkanı.
Başkan da değil de geçici kurul.
Çağrı heyeti, çağrı heyeti, son noktayı koyuyorum.
evet, evet.
Çağrı heyeti. Çok karıştı çünkü. Kimisi kayyum dedi, çağrı heyeti dedi.
E, bunun
Kayyum değil ama.
Ça Hmm.
Geçici kurul.
Çağrı heyeti geçici kurul.
bunun e, evet. E, bunun e, Gürsel Tekin'in şahsıyla ilgili bir yanı yok. Yani bu kararı e, bu karar kimin için verildiyse e, ben e, kararın kendisini doğru bulmadığım için, kararın kendisine karşı olduğum için e, o karar uyarınca e, göreve getirilen e, kişinin de e, eleştirisini yapıyorum ama bunu e, Gürsel Tekin'in şahsıyla ilişkilendirmeksizin yapıyorum. Bir başka arkadaş olsa da aynı şeyi söyleyecektim zaten.
Evet. Ee, peki bu e, baktığımızda C H P tarihinde sizce e, nasıl bir yere oturdu Murat Bey?
Valla bu Bu yalnızca bizim için değil, e, Türkiye demokrasi için çok tahrip edici sonuçlar e, doğuracak olan bir karardır. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletin işleyişi bellidir. Bugüne kadar yasalar çerçevesinde bir işleyiş sağlanmıştır. Ee, ilçe kongrelerinin, il kongrelerinin, kurultayların bizim için, öteki partiler için de geçerli kuşkusuz. Ee, nasıl yapılacağı, nasıl denetleneceği, nasıl onaylanacağı e, yasalarda bellidir. İlk kez kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararıyla iki yıl önce yapılmış olan bir kongre geçersiz kılınıyor. Bu kabul edilemez. Yani bu yasaya aykırıdır. Ayrıca pratik olarak ciddi olumsuzluklar doğurabilecek olan bir karardır. Çok sayıda yazarımız, siyasetçimiz, hukukçumuz işin o yönünü dile getirdiler. Ben de tekrar edeyim. Yani buradan hareketle artık Türkiye'de geçmiş yıllarda verilmiş olan seçim kararlarının, referandum kararlarının geçerliliği tartışmalı hale gelmiştir. Bunun e, kamu düzeni açısından çok ciddi olumsuz sonuçları olacaktır. Hem kamu düzeni açısından bunu söylüyorum, hem de e, bir yasanın yürürlükten kaldırılması yönüyle fiilen, pratik olarak uygulamadan kaldırılması yönüyle söylüyorum. Bu bize yapılmıştır. E, ama bu başka partilerin de başına pekala gelebilecektir. Bize geçen on dokuz Mart'tan bu yana e, yargı aracılığıyla müdahalede bulunulmaktadır. Önce belediyelerimiz çökertilmeye çalışıldı. O uygulama sürüyor. Şimdi örgütlerimize dönük böyle bir uygulama başlatılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önü kesilmek istenmektedir. E, ama bunu aşacaktır Cumhuriyet Halk Partililer. E, geçmiş yıllarda buna benzer çok olumsuzluklar yaşandı. E, şimdi yeni bir olumsuzlukla karşı karşıyayız. Kim bilir önümüzde daha neler planlandı, bilmediğimiz neler getirilip önümüze konulacak. Biz onları da e, aşacağız. E, Türkiye'nin yönetimine Cumhuriyet Halk Partisi e, gelecektir.
Evet.
Bunun için çalışacağız.
Şimdi şöyle, pazartesi günü e, Gürsel Tekin dedi ki ben on ikide il binasına gideceğim. Ama Özgür Çelik de il binasında yatıp kalkıyor, evine gitmiyor. E, dolayısıyla nasıl bir tabloyla karşılaşırız sizce? Daha önce böyle bir durum da yaşanmadı.
Hande Hanım,
E, ve şöyle, buyurun.
Hande Hanım, e, Durum çok açık. Yani şu anda Sayın Özgür Çelik Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı'dır. Ee, İstinaf Mahkemesi karar verinceye kadar bu böyle devam edecektir. İstinaf Mahkemesi kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararını onaylarsa Özgür Çelik'in il başkanlığı düşecektir. Ama o tarihe kadar Özgür Çelik Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul
Peki bu tedbir niye uygulandı? Tamamen doğru bilgi değil.
Ee, başkanım tedbir kararı olduğu için, tedbir kararı olduğu için derhal icra edilebilir, uygulanabilir deriz biz.
İl Başkanı'dır. Dolayısıyla böyle bir girişim de doğru değildir.
Yani şu anda sizin söylediğiniz istinafa gidiyor olması herhangi bir şekilde icrayı durduracak bir karar değil. Bu tedbir, ara karar. Bunlar hemen icra edilebilecek kararlar. İtiraz herhangi bir şekilde Sayın Gürsel Tekin ve diğer ekibin göreve başlamasını engelleyecek bir başvuru müessesesi değil.
Ki bugün tescil edildi.
Evet, Tarkan Erdal hukuki bir bilgi aktardı bize.
Evet, bu da bir görüş. E, bu da bir görüş. Ben de biraz önce dile getirmiş olduğum görüşleri ilgililerden alıyorum.
Görüş değil bu, net bilgi Sayın Başkanım.
Yani en azından, en az,
Kanunda diyor bunu. Ben benim yorumum değil bu. Hani bazı şeyler yorumdur da bu kanun maddesi.
Kanun maddesi olduğunu söylüyor Sayın Karayalçın.
evet, bana bu yorumu yapanlar da kanun maddelerinden hareketle e, yorum yaptılar. Onları söylüyorum. Dolayısıyla, dolayısıyla e, bana göre e, e, ortada çok ciddi bir karmaşa yaratacak durum söz konusudur. Bunun netleştirilmesi e, sağlanmalıdır. Ondan sonra ona göre ne yapılacaksa insanlar planlarını yapmalıdırlar. Zaten biraz önce siz de söylediniz. E, bu beş kişilik e, komisyonda e, iki tane istifa var. Bilemiyorum bunu nasıl değerlendirecekler. Ara kararlar, e, ara karar mı verilecek yoksa üç kişi yeterli olarak mı görülecek?
Bir daha atacaklar.
E, bilemiyorum onun e, nasıl işleyeceğini. Ama e, e, şimdi biraz önce e, bir katılımcı arkadaşımız bu doğru bir yorum değil, doğrusu budur dedi. E, ben de bir başka yorumcunun yorumunu aktarmıştım. Dolayısıyla yorum farklılıklarının da olduğu, dolayısıyla bir karmaşanın, kargaşanın yaşanabileceği bir durumla karşı karşıya bulunmaktayız.
Sayın Karayalçın yorumdan öte şunu söyledi, bir bilgiyi paylaştı e, Sayın Erdal.
Evet. Yani tedbir
Bu hukukçu
Hukukçu olarak.
kararı, ara karar.
olarak e, avukatımız, e, avukat kendisi, e, tedbir kararı olarak tekrarlayın lütfen.
Tedbir
Biliyorum, avukat olduğunu
Tedbir
kararları, ara
görüyorum
kararı olarak.
kararlar, ihtiyati tedbir kararı niteliği budur zaten.
ben de.
Verildiği an icrası mümkün hale gelir.
Pekala.
İtirazlar, istinaf süreci. Zaten bu arada istinaf değil. İtiraz aynı mahkemeye yapılıyor. Aynı mahkeme duruşma açıyor, tarafları çağırıyor.
Hı hı.
Kararını değiştirecek veya değiştirmeyecek. O karar istinafa tabi olacak ama tekrar altını çiziyorum. İhtiyati tedbir kararları verildiği an zaten niteliği budur. İcra edilebilecek şekilde
Anlık uygulama,
Evet.
verilir.
uygulanması gerekir.
Kesinlikle hemen.
Ee, Ferhat Murat'ın da bir sorusu var, onu da alayım.
Şimdi, şimdi, şimdi Hande Hanım, Hande Hanım, bu mahkeme Tarafları dinlemeden karar vermiş bir mahkeme.
Efendim buyurun.
Allah aşkına karar verirken tarafları dinlemeyen mahkeme şimdi itirazlarda mı bunu dinleyecek?
İ-
Böyle bir şey olur mu?
İhti- İhtiyati tedbir
Böyle bir şey kabul edilebilir mi? İşin hukuk maddesini bilemem. Ama burada halk vicdanına, düz vicdana, düz mantığa aykırı bir uygulama yapılmıştır. Tekrar ediyorum. Taraflar dinlenmeden dosya üzerinde adli tatilin, adli yılın başlamasından iki gün sonra böyle bir karar alınabilir mi?
Ne zaman alınmalıydı mesela sizce?
Şimdi onu dinlemiyorsun da itirazları mı dinleyeceksin? Böyle bir şey olabilir mi?
Sayın, Sayın Karayalçın'a bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi düz bir mantıkla soruyorum. Madem düz vicdani ve düz bir mantık üzerinden gidiyoruz.
Ee,
Şimdi Cumhuriyet Başsavcılıklarının aldığı kararlar veya mahkeme kararları ile ilgili eleştiride bulundunuz. Yani iki yıl önce yapılmış bir şeyin bugün mahkemesinin yapılmasının doğru olmadığından bahsettiniz. Ben de açıkçası şunu merak ediyorum sizin bu konudaki düşüncenizi. İhbar edenler Cumhuriyet Halk Partili, rüşvet aldığı iddia edilenler Cumhuriyet Halk Partili, verdiği iddia edilenler Cumhuriyet Halk Partili, delilleri sunanlar Cumhuriyet Halk Partili. Bunların hepsi Cumhuriyet Başsavcılığında bir şikayet konusu olduğunda Cumhuriyet Başsavcılığı sizce nasıl hareket etmeliydi eğer ortada somut veriler ve deliller de söz konusuysa?
şimdi Ferhat Bey, aslında e, yani böyle bir formatta bu toplantıyı devam ettirmeli miyiz bilmiyorum ama yani sizin bu uyarınız ve değerlendirmeniz üzerine e, söyleyeyim. E, yine hukukçulardan gönderme yaparak ve düz, düz kararımla söylüyorum. Ben iddianameden, yani kırk beşinci Asliye Hukuk'tan söz ediyorum. Ben bu iddianameden o sonuçları çıkartmıyorum. Ben e, yetkili değilim. Dolayısıyla benim bu sonucu çıkarıp çıkarmamamın bir önemi yok. Ama e, bir siyasetçi olarak düz vicdanla söylüyorum. Ben buradan bu sonucu çıkarmıyorum. Aslında buradan bir sonucu çıkarıyorsam tekrar edeyim. Yani ben bunu taraflara da sormam gerekir, değil mi? Taraflara sormadan bu kararı vermemem gerekir, değil mi? Biz böyle biliyoruz.
Yani zaten
Yani bugüne kadar da böyle yapıldığını
ihtiyati tedbir niteliği
avukatı var.
biliyorum.
Aa, üçüncü kez söylüyoruz bunu.
E, dolayısıyla dolay, dolayısıyla e, dolayısıyla e, işin o yönünün e, çok ciddi bir sorun olduğu kanısındayım. Bunun bir Cumhuriyet Halk Partili olduğu söylenen kişi tarafından dile getirilmiş olması bunun doğru olduğu anlamına gelmiyor. O Cumhuriyet Halk Partili e, yanlış bir yanlış bir iddiada bulunmuş olabilir.
Hayır, mahkeme sürecinin başlatılmış olmasını da eleştirdiğiniz için söyledim ben.
E, bir husumetle bunu yapmış olabilir. E, başlangıçta kabul etmiştir. Sonra biraz önce konuştuk. E, Gürsel Bey'in e, Gürsel Bey'le birlikte görev yapacak arkadaşların istifa ettiği gibi daha sonra bundan da e, vazgeçmiştir diye düşünüyorum Hande Hanım.
Pekala.
Benim değerlendirmem kısaca böyle. Bir başka sorunuz varsa yanıtlayayım.
Anladım. Evet, benim var Sayın Karayalçın.
Sonra da izin isteyeyim.
Şöyle, e, sizce Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, geri dönüş ihtimali partiyi yeniden böler mi yoksa birleştirici olabilir mi?
Söyleyin, evet. E, Ben bir varsayım üzerine değerlendirme yapmayı doğru bulmuyorum Hande Hanım. Kusura bakmayın.
Peki. Ee, ve şu da çok konuşuluyor. Şu an için biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi sürekli gündemde. Ee, bu e, sizce partiyi yıpratıyor mu yoksa siyasetin merkezine taşıyarak güçlendiriyor mu?
Tabii yıpratıyor. Yıpratmaz olur mu?
Siyasi okumanız nasıl olur?
Yani tabii ki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünün kesilmesi, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bu tür tartışmaların yapılması Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmaktadır. E, ama e, öte yandan on dokuz Mart'tan bu yana yaşananları dikkate alarak söylüyorum Hande Hanım. Bir yandan da yurttaşlarımız bunu gördükleri için e, bu haksızlığa, bu yanlışlığa direnerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin eylemlerinde haftada iki kez yapmış olduğu, İstanbul'da ve başka illerimizde yapmış olduğu eylemlerde yer almaktadır. Yani en son Zeytinburnu'ndaki katılımı hep birlikte izledik. Eskiden iki bin on beş yılında İstanbul İl Başkanlığı yapmış birisi olarak söylüyorum. Gerçekten çok görkemliydi. Yani olumsuzluklar sonuç itibarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne verilen desteği bir yandan artırmaktadır ama e, keşke bunlar olmasa, keşke bunlar yaşanmasa, keşke Türkiye'de yargı siyaset yapmaya soyunmasa. Yani bir e, bir juristokrasi diye adlandırılan bir sürecin içine e, keşke Türkiye girmese diye düşünüyorum.
Peki son sorum olsun size, o da şöyle. Ee, sizce Cumhuriyet Halk Partisi bugünkü e, krizden çıkış yolu nasıl olacak? Acil bir kurultay mı? Uzlaşmacı bir liderlik e, modeli mi? Ya da yeni bir vizyon belgesi mi? E, ne, ne olursa bir e, yol bulurlar.
Hande Hanım, yani Hande Hanım, Hande Hanım işin ilginç tarafı şu. Yani e, Cumhuriyet Halk Partililer Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahibidir. Ee, eğer yanlışlıklar yapılmışsa partinin iradesinin saptırılması, e, işte oylamaya hile karıştırılarak falan sergilenmişse e, iradenin yenilenmesi gerekir. E, daha güçlü, daha sağlıklı bir iradenin ortaya konması, sergilenmesi gerekir. Biz de tam onu yapıyoruz. Yani İstanbul İl Kongresi'nde e, kongresine doğru gidiyoruz. Bir ay sonra İstanbul İl Kongresi yapılacak.
Biraz önce dokuz ilçe kongresinin e, durdurulduğunu ve sonra bu kararla açıldığını söylemiştik. E, bir, birkaç ay sonra kurultaya gidiyoruz. Yani yapılması gereken bu. Bunun siyasi partilerin bunun dışında yapacakları da bir şey yok. Lider değişecekse bunu kurultay değiştirecektir. Bunun kararını kurultay e, verecektir. Cumhuriyet Halk Partilerinin yapması gereken şey dayanışmadır ve direnmedir. Geçmiş yıllarda bu olumsuzlukları yaşadık. Dayanışmayla, direnmeyle aştık. Yeniden dayanışarak ve direnerek bunları aşacağımıza inanıyorum.